Herkese merhaba, Acayip Tariflere hoş geldiniz. Bugün sizinle bu gördüğünüz nefis padişah yastığını yapacağız. Öncelikle şerbetimiz için 2 bardak şeker, 3 bardak suyu tenceremize alıp kaynatıyoruz. Sadece 5 dakika kaynatıp altını kapatıyoruz. Diğer yandan tatlımızın kekini hazırlayacağız. 4 tane yumurtanın sarısını ve beyazını ayırıyorum. Burada lütfen çok dikkat edin. Beyazın içine bir damla bile sarı gelmesin. Ve bir fiske tuzla yumurta beyazlarını kar gibi olana kadar çırpıyoruz. Burada neden önemli yumurta sarısının damlamaması? Eğer damlarsa böyle köpük olmaz. O yüzden çok iyi ayırmanız lazım. İyice köpük yaptıktan sonra böyle düşmüyorsa köpüğünüz olmuştur. Şimdi yumurta sarılarına da bir bardak şeker ekliyorum. Mikserimle iyice karıştırıyorum. Güzel bir karışım elde ettikten sonra yarım bardak çay bardağıyla sıcak su ekliyorum. Kaynar değil, sıcak su. <laughs> Lütfen kaynar koymayın. Üzerine bir bardak un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı eledim. Şimdi de yarım bardak unu eledim. Bir güzel karıştırıyorum. İyice pürüzsüz bir kıvam almasına dikkat ediyorum ve şimdi de yumurtanın beyazıyla birleştiriyorum. Bu esnada mikser değil spatula kullanıyorum çünkü köpüklerin sönmesini istemiyorum. Alttan yukarı olacak şekilde iyice birbirine yediriyorum bu iki karışımı. Ve kelepçeli kalıbımın dibine yağlı kağıt serdim. Kenarlarını da selpa sıvı yağ dökerek yağlıyorum. Kek hamurumu burada gördüğünüz gibi iyice yayıyorum ve 180 derece sıcak fanlı fırında pişmeye gönderiyorum. Ben de bu arada kremasını hazırlayacağım. Bir paket kaymak tadında krem şanti, bir bardak soğuk sütle çırpıyorum. Krem şantim kıvam aldıktan sonra da 100 gram labne peyniri ekleyip tekrar çırpıyorum. Üzerine bir streç film geçirip buzdolabına soğuması için alıyorum. Kekime kürdan testiyle pişip pişmediğine bakıyorum ve kürdana yapışan bir şey olmadığı için fırını kapatıp keki fırında kapağı açık bir şekilde soğumaya bırakıyorum ki sönmesin kekimiz. Şimdi iyice soğumuş olan kekimi aldım ve ortadan ikiye bölüyorum. Altındaki yağlı kağıdı da çıkarıp servis tabağıma alıyorum kekimi ve soğumuş olan şerbetimden ortalama 5 kepçe kadar alt parçaya döküyorum. Yani her yerinin eşit şekilde şerbetlenmesini sağlıyorum. Bu 4 kepçe de olabilir, 5 kepçe de olabilir. Buzdolabında iyice soğumuş olan krem şantiyi de arasına yine eşit olmasına dikkat edecek şekilde yayıyorum. Şimdi sıra geldi üst parçaya. Üst parçayı 6 parçaya bölüyorum. Üçgen üçgen parçalar elde ediyorum.
Ve kalan şerbetimden önce pandispanyanın iç kısmını bir güzel şerbetliyorum. Her yerinin ıslandığına emin olduktan sonra şimdi üzerine kapatmaya başlıyorum gördüğünüz gibi. Kalan 2-3 kepçe bir şerbetim var. Onu da üzerine gezdiriyorum yine. O çekecek çünkü. Ve süslemeye başlıyorum. İşin en can alıcı noktası bu zaten. Bu tatlının lezzeti ne kadar kuvvetliyse görseli de o kadar kuvvetli. Yiyen herkesi de gören herkesi de hayran bıraktı kendine. Siz de özel günlerinizde davet sofranıza farklı bir tatlı arıyorsanız mutlaka bu tatlıya bir şans verin. Neye benziyor dersek biraz ekmek kadayıfını andırıyor diyebilirim. Umarım denersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.